Arkadaşlar selam. Geçen yıl sizler için hazırladığım Uluslararası İlişkiler mezunları ne yapar videosundan sonra videonun altına yorumlar kısmında çok sayıda soru aldım. Çok sayıda da merak edilen konu gördüm. O yüzden o videodan sonra bunun iyice derinlerine inip merak ettiğiniz konuları aydınlatacak birkaç tane daha bizim bölüme dair video yapmaya karar verdim. Ve bugün size seslendiğim videoda Uluslararası İlişkiler derslerinde neler var? Yani okula girdiğinizde size hangi dersler gelecek, ne okuyorsunuz? Bunlar hakkında bir gelmeden yazacaksanız eğer bölümü bir bilgi sahibi olun istedim. Çünkü bunu sadece videonun altına gelen yorumlardan, sorulardan anlamadım. Aynı zamanda bizim bölüme gelen öğrenci arkadaşlarınız, benim okuttuğum öğrencilerin bir kısmında da şunu gördüm. Yani bölümü yazarken aslında tam olarak ne yapacağını bilmeden yazan çok arkadaşınızın olduğunu, işte bölüme gelirken böyle bölümü ticaret gibi zanneden, bir çeşit ticaret bölümüdür, uluslararası ticareti organize eden bir bölümdür falan diye düşünüp sonra gelip dersleri görünce çok şaşırdıklarını gördüm. O yüzden şu dersleri daha gelmeden bir bilin istedim. Biz okulda ne okutuyoruz? O zaman hadi başlayalım. Şimdi bunu da şöyle yapacağım. Ben biliyorsunuz İstanbul Okan Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde hocalık yapıyorum. O yüzden bizim Okan Üniversitesi'nin 1. sınıftan 4. sınıfa kadar ne okuttuğunu gösterdiği bir ders programı zaten var. Müfredat diyoruz biz buna. Bu müfredatı açayım, onun üstünden tek tek konuşalım istedik. O yüzden bu müfredat üzerinden konuşabiliriz. Şimdi uluslararası ilişkiler okuyacaksanız iki tane şeye bakmanız lazım. Birincisi, bu dersler nedir? Neler okutuluyor ve bu okutulan dersler neyi kapsıyor? Birinci mesele bu. İkinci mesele de dersleri gördünüz tamam ama bu derslerin hakkını verebilmek, yani dersleri alabilmek için nasıl bir efor sarf etmeniz gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor? İkinci mesele de bu. Şimdi derslere bakınca gördüğünüz gibi ilk bilmeniz gereken şey şu. Bölüm 1 politika bölümü arkadaşlar. Zaten derslere baktığınızda siz de bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi ben böyle deyince bazılarınız yani tabii ki Uluslararası İlişkiler bölümü niye bunu belirtiyorsunuz ki hocam falan diyor olabilirsiniz ama dediğim gibi okula gelen birçok arkadaşınızdan ben şunu gördüm. Yani bölümü uluslararası ticaretin daha kapsamlısı, uluslararası işletmecilik gibi bir şey sanıp yazan çok olmuş arkadaşlar. O yüzden tekrar ediyorum, bölüm 1 politika bölümü. Tabii uluslararası ilişkiler mezunları geçen videoda da söyledim. Çok çeşitli alanlarda çalışabiliyorlar. O zaman bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Özellikle aslında mezunların çoğu özel sektör dediğimiz alanda çalışıyor. Bu da şuradan, politika bölümü evet ama politika odak noktası. Özellikle de küresel politika. Bunun dışında bir sürü alana yayılabilecek bir altyapıyı sunuyor. O da özellikle işte birazdan ayrıntılarına gireceğiz. Seçmeli dersler sayesinde yapabildiğiniz bir şey. Dolayısıyla bölüm tamamen Politikadan ibarettir demiyorum. Zaten politika dediğiniz birçok şey de toplumla alakalı bildiğiniz gibi. Küresel siyaset, küresel örgütler dediğinizde de zaten aslında birçok farklı alana açılmış oluyorsunuz. Ondan sonra zaten geliyorsunuz. Ama vurgum şu, yani ilk 2 sene o politik temeli alarak ilerliyorsunuz. Seçmeliler falan genelde 3'te 4'te başlıyor. Dolayısıyla politika sevmeyen biri ilk 2 yılda zaten bayağı bir dağılıyor. O yüzden politika vurgusunu sürekli yapıyorum. O zaman genel yapıyı bir konuşarak başlayalım. Şimdi ekrandaki müfredatta gördüğünüz gibi bu alanda iyi olabilmek için 4 tane temel alanda çalışmanız lazım. Birincisi tabii ki politika. İkincisi tarih. Üçüncüsü düşünce, felsefe ve dördüncüsü ekonomi. Bunu şöyle açıklayayım. Örneğin ilk senenizde hem dünya siyasi tarihini hem siyaset biliminin hem de uluslararası ilişkilerin temellerini alıyorsunuz. Eğer bu üçlü temeli iyi oturtamazsanız ikinci sınıftaki siyasal düşünceler tarihini de, siyasi ideolojileri de ve hatta uluslararası ilişkiler teorilerini de anlayamazsınız. Çünkü mesela her bir düşünce kendi tarihsel şartların içinde oluştuğu gibi aynı zamanda kendisi de tarihin akışına yol vermeye, yön vermeye çalışır ve onun akışını değiştirir. Dolayısıyla tarihsel koşulları ve düşünsel etkileri eş zamanlı olarak anlayamazsanız bir politikanın nasıl üretildiğini ve nasıl üretileceğini anlayamazsınız. Yani örneğin bugünün politik hayatını düşünün. Ne diyoruz bugünle ilgili mesela? İşte sağ partiler var, sol partiler var, kimlik siyaseti var, başka bir sürü şeyden bahsediyoruz değil mi? İşte sağ nedir, sol nedir, muhafazakarlık nedir, Marksizm nedir, feminizm nedir? Bütün bunlar Türk siyasal hayatına nasıl yansımıştır gibi soruları anlamak istiyorsanız bunu ancak böyle bir binayı inşa eder gibi bu konuların verdiği bilgileri üst üste tuğla gibi koya koya inşa ede ede ancak yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer ilk yılki dersleri tam oturtamazsanız ikinci sınıftaki siyasal düşünceler tarihini, ideolojileri, teorileri anlayamıyorsunuz. Onları anlayamazsanız da üçüncü sınıftaki Türk siyasal hayatı, Türk dış politikası, uluslararası örgütler gibi dersler size ancak bir romanın sayfaları gibi geliyor. Aynı şekilde 3. sınıfta hem Türk siyasal hayatı derslerini hem de Türk dış politikası dersini alıyorsunuz. Burada da yine gördüğünüz gibi iç ve dış politika aslında isimlerinde göründüğü gibi birbirinden bağlantısız konular olmadığı için bu ikisinin birbiriyle iletişimini görecek şekilde müfredatınızda ilerliyorsunuz. Yani hem tarihsel süreci görüyorsunuz hem de bu tarihsel süreç içinde ekonomik unsurlar, düşünsel unsurlar ve politik unsurlar tarihsel akışa nasıl yön vermiş diye bakıyorsunuz. Son seneler bazı okullarda son 2 yıl, bazılarında 1,5 yıl, bazılarında 1 yıl olacak şekilde değişiyor. Seçmeli derslere ayrılıyor arkadaşlar. Eğer siz ilk 2 yılda aldığınız temelin üstüne örneğin biraz da işletme ya da ticaret koyayım derseniz ve bu alana yönelmek isterseniz fakülte seçmelilerinizde Bu alandaki derslere ağırlık verip, yani fakültenin içinde işletmeden, ticaretten, lojistikten, ekonomi, finanstan dersler alıp kariyerinizi, akademik kariyerinizi buraya doğru yönlendirebilirsiniz. Eğer kendi alanınızdan devam etmek istiyorsanız o zaman bölüm seçmelilerine yöneleceksiniz. Örneğin bizden gidecek olursak seçmelilerde işte bölgesellerden gidelim. Avrupa Birliği dersi de var, Avrasya dersi de var, Çin ve Uzak Doğu politikası dersi de var, Orta Doğu dersi de var. Dolayısıyla bunlardan hangisine ilgi duyuyorsanız bir veya ikisini seçerek kendi alanınızda bölüm seçmelilerinizle ilerliyorsunuz. Tabii yine kendi bölüm seçmelilerinizde illa bölge olmak zorunda değil, çeşitli temalarda da uzmanlaşmaya çalışabilirsiniz seçmeliler aracılığıyla. Yani özetle bu kısım, bu son dönemlerde alınan seçmeliler meselesi sizin ne istediğinize bağlı olarak seçeceğiniz bölüm, fakülte ve üniversite seçmelilerinize bağlı olan bir alan. Yani bölüm politika temelli diye gidip bütün derslerinizi politikadan alacaksınız ve politika alanında illa çalışacaksınız diye bir şart yok. Onu vurgulamıyorum. Dışarıda da çalışabilirsiniz. Ama bölümün ağırlığı politika derslerinin olduğu için politika derslerine ilgi duymuyorsanız o seçmeliler havuzuna gelene kadar çok zorlanırsınız. Belki de gelemezsiniz. Onu vurgulamaya çalışıyorum. Peki gelelim ikincisine. Yani derslerin ne olduğunu tanıdınız ama o dersler için ne yapmanız gerekiyor? Biraz da bunu konuşalım. Arkadaşlar, Uluslararası İlişkiler bölümüne geliyorsanız 3 şeyi yapmayı seviyor olmanız lazım. Yani bunların birini diğerlerine göre daha az seversiniz, diğerini diğerlerine göre daha çok seversiniz, ayrı mesele ama genelde bunlara ilgi duyuyorsanız işleriniz daha rahat ilerleyecektir. Bunların birincisi araştırma çalışmalarını, yani kitapları, makaleleri okumaktan sıkılmıyor. Onlar ne anlatıyor diye merak ediyor olmanız lazım. Bakın örneğin şu an ekranda gördüğünüz üçlü kitap seti bazı okullarda tek dönemde, bazı okullarda iki dönemde okutulan, genellikle tüm okullarda bu kitap veriliyor. Türk Dış Politikası kitap serisi. Yani tek bir ders için bile bu kapsamda bir kitap okumanız, en azından daha fazlasını da okuyabiliyorsunuz tabii ki ama en azından böyle bir kitap okumanız bekleniyor. Siz eğer zaten kendi kendinize Türkiye nasıl bugüne geldi, ne yaptı da bugüne geldi derseniz bu kadar böyle kalın gibi gördüğünüz kitabı bir roman okur gibi heyecanla okuyorsunuz. Ama eğer böyle bir soru sizin ilginizi çekmiyorsa, ya ülke nasıl gelmişse gelmiş falan diyorsanız o zaman tabii ki tahminimce o böyle kalın kalın kitaplar sizin için kabus gibi bir tablo oluyordur. İşte bölümü seçip seçmeyeceğinizle ilgili güzel bir test. Gidin bir kitapçıya bu kitabı isteyin. Sonra da açın, ortadan bir yerden açın. 15-20 dakika bir kitabı okuyun bakalım. İlginizi çekiyor mu, çekmiyor mu? Çok net bir test. Sonra ikinci mesele, bir uluslararası ilişkiler öğrencisi film ve belgesel izlemeyi sevmeli. Bu daha keyifli biliyorum. Bu yani film ve belgesel izlemek sizin için en kolayı aslında biliyorum. Ama son dönemde özellikle de sosyal medyanın yaygınlaşması sonrasında, özellikle de TikTok gibi, Reels gibi böyle kısa video uygulama veya kullanımlarının çok yaygınlaşması sonrasında en popüler, böyle en kolay izlenen filmlerin bile izlenmesinde düşme gördüğüm için derslerde soruyorum, çünkü bazen ödev veriyorum arkadaşlarınıza. En böyle Oscar'lı Hollywood filmlerinin bile izlenme sayısında benim dönemime göre ciddi düşme gördüğüm için bunu da söyleme ihtiyacı hissettim. Yani film ve belgesel izlemeyi, uzun filmlerden bahsediyorum. 1 saatlik, 1,5, 2 saatlik filmlerden. Bunları izlemeyi seviyor olmanız lazım. Çünkü filmler bazen şöyle oluyor, ilginçtir. Bizim derslerde uzun uzun konuştuğumuz bazı konuları bazen böyle tek bir sahne o bütün dersi anlatabiliyor ve sizin aklınıza kazıyabiliyor. O yüzden filmlerin epey bir katkısı olabiliyor bize. Ve dediğim gibi bunu teknik bir bilgi gibi değil de böyle bir hikayenin içine yedirdikleri için kafanızda da çok daha iyi kalmasını sağlayabiliyorlar. Tabii o zaman ben bütün her şeyi filmlerden izleyeyim falan, böyle bir dünya yok. Çünkü filmler dediğim gibi zaten biliyor olduğunuz bir şeyi tak diye sizin kafanıza görselleştirerek oturturlar. Bir de şöyle bir şey var. Bizim sizlere verdiğimiz kitap, makaleler belirli bilimsel süreçlerin sonunda ortaya çıkıyor. Yani hani şimdiki tabiriyle kesin bilgiyi yayalım diyebileceğimiz türden bilgiler oluyor. Ama filmler dediğinizde o senaryoyu yazan kimse, filmi yöneten kimse senaryoyu yazanın perspektifinden sadece orayı yansıtacak şekilde bilimsel bir kanıtlama derdi olmadan size veriyor ve tabii yönetmenin göstermek istediği kadarıyla ve şekilde siz onu alıyorsunuz. Yani onu alıp da bilginizin temeli yapamazsınız. Film ve belgesel derslerde öğrendiğiniz kitapların ayrıntıyla açıkladığı şeyi tamamlayan unsurdur. O yüzden önce bir temeli atıyorsunuz ayrıntılı, detaylı ve bilimsel bilgiyle. Sonra onu kafanızda oturtmak için film ve belgeseli izliyorsunuz. Ve üçüncüsü, bir uluslararası ilişkiler öğrencisi araştırmayı sevmeli. Çünkü derslerde aslında nasıl ki Türkiye'nin, dünyanın nasıl bu noktaya geldiğini, şu anki meselelerinin ne olduğunu ve sorun varsa bu sorunların nasıl çözülebileceğini konuşuyorsak, bir uluslararası ilişkiler öğrencisi de kendi kendine zaten merak içinde olduğu için bir konuya bakarken oradan ya bunun içinde geçen şu kavram neymiş, şu konu neymiş, şöyle bir olay mı olmuş diye yeni yeni konulara bakan, onlarla ilgili mesela işte YouTube videolarını, filmleri, internetteki makaleleri, ilginç fikir ve projeleri araştıran, yani bir anlamda oradan oraya atlayan, derslerde de bunlarla ilgili sorular soran, fikirlerini belirten, hatta projeler geliştirip arkadaşlarını da bu projelerin parçası haline getirmeye çalışan kişiler çok ideal uluslararası ilişkiler öğrencileridir. Bunlar dışında da tabii şüphesiz bir sürü özellik iyi olur ama bunları temel olarak alabilirsiniz. Evet, bu videoda sizi olabildiğince öğrencilik sürecinin içine sokmaya, okula adım attıktan sonra neyle karşılaşabileceğinizi göstermeye çalıştım. Zaten o öğrencilik süreci bittikten sonra mezun olunca ne olacağınızı da daha önceki videomda anlatmıştım. Bu videodan sonra artık onunla da devam edebilirsiniz. Bitirdikten sonra ne oluyor diye iyice kafanızda oturacaktır diye düşünüyorum. Ben size tercihlerinizde hangi bölümü seçerseniz seçin, aydınlık bir gelecek ve mutlu olacağınız bir eğitim hayatı diliyorum. Hoşça kalın.